Evet gençler, geçen gün bir video seyrettim. Bir tanesi diyor ki işte biz meşhur insanlar diye video yapıyormuşuz diye gençler bizi seyrediyormuşlar de diyor. Biz kimseyi diye zorla diye bize diye seyrettirmek istemiyoruz diye işte diye kendileri diye seyrediyorsa kendileri bilirler diyor. Burada şunu anlıyoruz ki gençler, yani sizin yani ne yaptığınız ne yapacağınız onların umurunda değil. Onlar kendi zevklerine bakıyorlar. Zaten yaşantılarını görüyorsunuz. İşte sizin üzerinizden kazandıkları parayla işte lüks içinde yaşıyorlar ama bir fakira fukaraya bir garibana yardım ettikleri yok. Gençler, kendinizi kullandırmayın. Biz bunları söylüyoruz işte zaten videolarımızda. Gençlere bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Biz burada gençlerin neler yapması gerektiğini söylüyoruz. Yani bu insanların peşinize takıldığınız müddetçe bunlar zaten hep belden aşağı böyle ha hali huli bir şeyler anlatıyorlar. Size geleceğinize dair hiçbir şey anlattıkları yok. Bize destek verin gençler. Biz burada sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyoruz. İyi günler.